Sonra başlıyorum. Okay, let's start. It says, match the school subjects with the correct clues. Yani aşağıdaki ipuçlarıyla neyleri derslerimize eşleştireceğiz. Edis parmak kaldırmış, herhalde birincisini yapmak istiyor.
Hayır.
Hocam o ben değilim ya.
Kim o?
Hocam az önce de benim adımı yazmış birisi Ceren Akçakoca olarak. İki tane Ceren Akçakoca vardı. Ve yani Ediz'e yapıldığı gibi el kaldırmış aynen bu şekilde. Diğer bende de vardı o.
Hayır. Anlaşıldı.
Hocam kendini komik sanan bir arkadaş yapıyor da.
Yani sen eğleniyor olabilirsin kim yapıyorsa bunu ama biz çok da eğlenceli bulmadık yani yaptığın şeyi. Peki, başlayalım.
Söyle
Efendim?
Söyleyebilir miyim diyecektim hocam.
Tabii. Hangisini?
Birinci.
Bir dakika. Kim yazıyor şunu? Bir bekleyin. Bir dakika bekleyin gençler. Okey. Kim söyledi ben yapabilir miyim diye?
Ben Enes.
Evet Enes.
Birincisi hocam İ.
E. Run, train, match, play football, tennis, go hiking and go jogging. Evet, hepsi neye uyuyor? PA yani Physical Education'a uyuyor. O yüzden ne dedik? 1'e E dedik. Bunu da şöyle çizelim. Okay, the second one. Math.
Yapabilir miyim hocam?
Yes, please. What's your name?
Neriman.
Neriman.
H.
H. Yes, calculate numbers, geometry, angles, trigonometry, add, subtract, divide. Bunların hepsi neye giriyor? Maths yani matematiğe giriyor. And the third one, history.
Yapabilir miyim hocam?
Yes, please.
G.
G dedik. History, war, peace, Renaissance, World War, Hiroshima, past. Bunların hepsi nedir? Tarih yani history. Evet. Neyse. G. For drama.
Ben yapayım hocam.
Yapabilir miyim hocam?
Enes Öztürk çizmiş bile.
Hayır hayır. Hocam.
E mi dedik? Yes. Shakespeare, Hamlet, act, perform, scene, stage. Bunların hepsi E'ye giriyor. Bu arada artık ekranı çizenlerin hepsinin isimlerini görebiliyorum. Ona göre dikkat edin.
Hocam bir şey diyecektim.
Art.
Benim ismi girmiş de tahtayı çiziyor arkadaşım biri.
Kim bu?
Şimdi ismimi yazdı, şimdi çıktı hocam dersten. Videosunu da çektim hatta. Ben
Okey. O videoyu sonra senden istiyorum Enes.
tamam hocam. Ama benim ismimi yazmış. Kendi ismi gözükmüyor.
Tamam. Buluruz onu bir şekilde. Art'la devam edelim.
Yapabilir miyim hocam?
Hilal yapmış bile. Okay, please do it.
F hocam.
F. Picasso, Dali, paint, pictures, draw pictures, watercolor, sketch, workshop. Hepsi neye giriyor? Art'a giriyor. Bunu da yaptık. Geography.
Ben yapayım hocam.
Yapabilir miyim hocam?
İlk söyleyen kimdi?
Ben herhalde.
Tamam, okay, you do it.
B.
B, evet. Maps, regions, cities, countries, Earth, planets. Bunların hepsi neyle ilgili? Coğrafya ile ilgili. And English.
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim hocam? Ben yapabilirim.
İlk söyleyen kız arkadaşımız kimse o yapsın.
Neriman.
Yes, Neriman.
E,
Yes, it is A. Language, four skills, verbs, nouns, adjectives. Bunların hepsi neye giriyor? İngilizceye giriyor. And science?
Yapabilir miyim hocam?
Yes, please.
D.
D. Do experiment, laboratory. Bunların hepsi de neyle ilgili? Science ile ilgili. And the last one is information technologies. Zaten bir tane kaldı. O da C. Computer skills, keyboard, mouse, PDF, PowerPoint, word processor, software and hardware. Bunların hepsi de nereye giriyor? Information Technologies'e giriyor. Okay, thank you. Now, let's go on. Exercise B. Fill in the blanks with the words given. Buna benzer bir alıştırma yapmıştık daha öncesinden de. Hızlıca dolduralım. Zühra, niye çiziyorsun?
Ben çizmiyorum hocam.
Yok hocam yok, o biri vardı. Onun ismini yazmış.
Hocam
Yine girdi hocam. Bak
Evet,
İki tane Zühra var.
bakıyordum. Hayır, daha demin işte, hoca deyince hemen çıktı. Bakıyorum ben katılımcılara bakıyorum da sağda açtım. Yanda iki tane Zühra vardı hocam.
Şimdi
Yine çıktı daha demin.
Hocam
evet.
Aa, bak hala.
acaba EBA'da şey var mı? İsim değiştirmemek için bir
Şu an değiştirdi mesela ismini.
Evet.
Şimdi ona bakacağım gençler. Bir bekleyin. Evet, artık izin vermiyoruz değiştirmelerine.
Hocam az önceki gibi ekran resmi alıp galeriden falan açsanız o zaman değil, yazamıyorlar şey.
O zaman ben de yazamıyorum ama ekrana. Şey yaptım, değiştirdim. Artık kimse ismini değiştiremiyor şu anda.
Hocam bu sefer de iki tane Alper Kozan kaldı.
Evet.
Aynen hocam, bu sefer de benim adımı aldı.
Evet. Kim bu? Alper, bir konuş bakayım. Ha, çıktı.
Bilmiyorum hocam kim olduğunu.
Çıktı hocam, çıktı.
Peki. Bir de girip çıkıyor. Kim bu? Oğlum, kendini komik mi sanıyorsun? Bütün dersi sabote ettin. Okay, B kısmındayız. Fill in the blanks with the words given. Ne yapıyorum? Yukarıdaki verilen kelimelerle aşağıdaki diyaloğu dolduruyorum. Richard, hello Lisa diye başlamış. Lisa'nın cevabı ne olacak?
Hi.
Hi Richard.
Hi.
Yes, güzel. Hi dedik. Şuraya yazabildiğim kadarıyla yazıyorum. Hatta yazamıyorum. Heh. Neyse, benzedi biraz. Okay, the second one.
Is it going on? Başına ne gelecek soru olarak?
How?
How.
How? How is it going on? Neyse, yazmıyorum gençler. Karışıklık olmasın. Şöyle işaretleyerek gidelim. Lisa, I am very
Well.
Well.
well. Thanks. Sonra ne soruyor?
And.
And you?
And you? Richard demiş, I am
Okay.
I'm okay. Are you coming to the party tonight? I am demiş. Başına ne gelecek?
Of course.
Of course I am. Tabii ki geliyorum. That's great. See you then. Care.
Take.
Take care. See you later.
Later.
Okay, good. Devam edelim hemen. İkinci sayfaya nasıl geçiyorum? Evet. The second page. Biraz büyütelim. Match the questions with the answers. Says. Let's start with the first one. What do you usually do in your free time? What do you usually do in your free time?
Yapabilir miyim?
A.
Yes, it is A. A dedik. Ne yapıyormuş? I generally hang out with my friends. Genellikle arkadaşlarımla dolaşıyorum. Two, do you have any siblings?
Söyleyebilir miyim hocam?
Yes, please.
Yes, two sisters and a brother.
Yes. What's your name?
Merve.
Merve, okay. Then let's go on the third one. How do you go to school?
Hocam.
Yes. Okay, how do you go to school? Yes, on foot. It is F. And four, how often do you brush your teeth?
Hocam yapayım.
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim? Buyurun hocam.
İlk söyleyen kişiye veriyorum cevabı.
Ben söyledim hocam.
Yes.
Evet, twice a day.
Twice a day. Good.
And five, what do you do?
Yapabilir miyim hocam?
Yes, please.
I'm engineer.
I'm an engineer. And six, what's your favorite subject at school?
Ben yapabilir miyim?
Yes, please.
History.
History is the answer. What's your name?
Hilal.
Hilal. Okay, Hilal, thank you. And what do you think about friendship? Eğer size what do you think yani fikrinizi soruyorsa genellikle cevaplarım neyle başlıyor? I think, to me, in my opinion gibi. Yes, biri söyledi galiba cevabı. Ne dedik?
J.
I think.
C. Yes. I think it is the cure for loneliness. Cure şey demek, iyileştirmek demek. Yalnızlık için iyileştirici bir şey demek istemiş arkadaşlıkla ilgili. And eight, what kind of music do you like?
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim hocam?
Yes, please. Kız arkadaşımıza söz verelim. En yüksek sesli.
I love
Heh.
I love rock and blues. B.
Yes, I love rock and blues. What's your name?
Visal.
Visal. Okay, Visal. Thank you. And nine, do you like horror films?
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim hocam?
Oh, hanginize söz vereyim şimdi?
Bana.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs>
Yes. Answer please. Bana diyen arkadaş.
Arif.
No, I hate that style.
Yes, no, I hate that style. O stilden nefret ederim demiş. Likewise, ben de istemem korku filmlerini. And 10, where do you live? Bir tane kaldı. Çok da şey yapmaya gerek yok. In Istanbul. And that's the end of this exercise. Now let's go on. Fill in the blanks with the correct form of the verbs in the brackets. Ne yapıyorum? Parantez içindeki fiilleri doğru formlarıyla yerleştiriyorum. Dikkat edin, iki tane zaman kullanılmış cevaplarda. Biri simple present tense yani geniş zaman. İkincisi de present continuous tense yani şimdiki zaman. Cümlenin içerisinde yazan ifadelerden hangi zaman olduğunu çıkarabilirsiniz.
Mesela ilkini beraber yapalım. Don't make a noise. Ses yapma. O zaman bu nerede geçiyor? Şu anda geçiyor.
Şimdiki.
Frank is studying for the exams. O zaman ne diyeceğim? Is studying. Daha güzel yazabilen var mı? Okey. O zaman biraz bekleteceğim. Is studying for the exams. Oo, harika bir sanat çalışması yaptım. Okay. Second, Frank often
Studies.
studies. Sıklıkla dediği için ne yaptım? Studies dedim geniş zamanda. And three, Danny for work early every morning.
Lives.
Leaves.
Leaves diyeceğim çünkü her zaman yaptığı bir şey. Every morning dediği için. And four,
Danny is leaving.
Is living.
Living.
Danny is leaving for work now demiş. Yani şimdi demiş. O zaman ne olacak? Şimdiki zaman Danny is leaving for the work now. Okay. Five, the US scientists on a new
Is working.
Working.
are working, değil mi? Scientists dediği için are, niye yazmıyor?
Are
Working diyorum. And six, the US scientists always
works.
Work.
work. Work çoğul olduğu için scientist ne oluyor? They, yani onlar oluyor. O zaman da S takısı kullanmıyorduk, değil mi? And seven, take your umbrella with you. It
Raining.
is raining. Şu anda yağdığı için ne diyorum? Şimdiki zaman kullanıyorum. It is raining. Anlayabilene aşk olsun. Neyse, en azından cevap da verdiğimiz için siz anlıyorsunuzdur. Eight. A lot here every spring.
Rain.
Rains.
It rains.
And 9, Timothy seldom to strangers.
Talk.
Talks. Güzel. And 10, look, Timothy to strangers over the...
Talking.
Yes.
He is talking.
Is talking.
Yes. Good job. Is talking. Yazdıkça daha iyi yazıyorum sanki. Ama sonuna geldik maalesef. Okay, then let's go on. Hemen devam ediyorum. Üçüncü sayfayla. Now we have a passage here, paragraph. Read the paragraph and write true or false or doesn't say. Ya doğru yanlış ya da bahsetmiyor diyeceğim. Now, öncelikle şöyle bir cevaplardan gidelim bence. Parçayı okumaya gerek yok uzun uzun. Just wait a minute. Biraz bekleyin gençler. Okay. İlkinden başlayalım. Kate is a teenager. Is it true, false, or doesn't say?
True.
True.
Yes, it is true. Her family lives near New York.
Doesn't say.
True değil mi hocam?
No, it is not true.
False.
Actually, it is false. Neden? Çünkü parçada ne demek?
Bahsetmiş sonuna da.
Hı hı. My family lives in the country. I mean, my home is away from the city center. Yani evi şehir merkezine yakın değilmiş. Nerede yaşıyormuş? Şehrin dışında yaşıyormuş.
Yurtta.
Yes. And three, she doesn't have breakfast. Is it true?
True.
No, it is not true. Ne demiş burada? I get up early on weekdays because I don't want to miss the breakfast time at the dorm. Şeyde yurtta kahvaltı zamanını kaçırmak istemediği için erken kalkıyormuş. O zaman kahvaltı etmez diyemeyeceğim.
False.
It is false. Four, she likes the life in the dorm. Is it true, false, or doesn't say?
Actually, I think it doesn't say.
Doesn't say.
Yes.
Doesn't say.
Yes, good. It doesn't say. Well done. And 5, she never walks to school. Is it true?
False.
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 Yes, it is false because she says, ne diyordu? Yes. My school is very close to the dorm, so I usually go there on foot. O yüzden genellikle yürüyorum diyor. 6, she gets up early at weekends. Is it true?
Doesn't say.
Doesn't say. Hafta içinden bahsetmiş hocam ama hafta sonundan bahsetmemiş.
Bakalım. Yes. Doğru. O zaman doesn't say diyelim. And 7, she hates math.
False.
False. False.
Yes, it is false because she says, I really like playing with numbers, right? Sayılarla oynamayı seviyormuş. Math is easy for her classmates. Is it true?
False.
False.
Yes, it is false. And she talks with his friends at noon. Noon dedi öğlenleri. She talks with his friends at noon. Is it true or false?
True.
Yes, it is true. Ne demiş? I usually have time to drink something and have a chat with my friends demiş. Ne zaman? At 12 o'clock, yani lunch time. And 10, the first two classes are PA. PE. Is it true? The first two classes are PE.
False.
Yes, it is false.
Actually, we can say doesn't say to you. Söylemiyor, bahsetmiyor da diyebiliriz. İki cevabı olsun bunun. Okay then. Let's go on. Bu arada saatimiz kaç gençler? 12:18.
2 dakika var hocam.
2 dakika mı var?
Evet.
Okey. O zaman bakayım ne kalmış ona göre. Evet. Bir dakika. İki sayfamız kalmış gençler. Ben bunları EBA'da yükleyeceğim size. Direkt 4 sayfa olarak yükleyeceğim bu yaptığımız çalışmayı. Son iki sayfasında kaldığımız yerleri tamamlayın. Haftaya direkt ikinci üniteden başlayalım. İkinci ünitemiz Plans. Yani planlar ünitesi. O ikinci ünitenin kelimelerini de yükleyeceğim. Bakarsınız kelimelere dersten önce. Okay?
Tamam hocam.
Okay, then. Let's finish the lesson. Ödevlerinizi unutmayın. O kitaptan verdiğim ödev var bir. İki, bugün EBA'yı yükleyeceğim. Bu worksheet var. Son iki sayfası. Yaptıklarımızı zaten yaptık. Onları tamamlamanıza gerek yok.
Hocam şu ikinci verdiğiniz ödevde hani tam nasıl desem yani yanlış yaptım mı diye soracağım da bir şey.
Evet.
Şöyle miydi hani biz bir bilgi ver ya bir kuralla ilgili bir şey söyleyeceğiz. Bunu neden yapmamalısın onu mu söyleyecektik? Hani bir kural söyleyeceğiz.
Bu collocations'la ilgili olan mı?
Onun öyle miydi?
Kelime öbekleriyle ilgili olan mı?
Hı hı. Evet hocam.
Orada direkt kendiniz cümle kuracaktınız. Nasıl bir cümle kurduğunuz tamamen size kalmış.
Ha.
Mesela şey vardı, do revision diye bir şey vardı. Orada ne diyebilirsin? I always do revision before lesson. Derslerden önce her zaman işte tekrar ederim gibi. Nasıl kullanmak istiyorsan cümleyi.
Ha, ben şey gibi yapmıştım da hani buna mesela bunu yapmalısın çünkü ona mesela bu kuralı neden yapman gerektiğini falan şey yapmıştım da tamam anladım.
Okey. Tamam o zaman gençler. Görüşürüz haftaya. Ödevlerinizi bekliyorum yapmayanlar. Hemen anında değerlendiremeyebilirim.